Şimdi size aşırı casual, aşırı doğal akışında bir ASMR çekeceğim. Çünkü sizi çok özledim. Fakat günlerdir o kadar hastayım ki hiç durdurmayacağım, editlemeyeceğim de olduğu gibi çekeceğim ki biraz da uzun olsun. Şunu fişe takayım. Bir dakika, bir dakika. Bir kere benim gibi influenza olanlara biraz moral vermek istiyorum. Çünkü gerçekten çok zor bir hastalıktı. Benim böyle şöyle başladı. Benim önce bir hafta böyle bir boğazım çok ağrıdı ama ölüyordum yani. Nefes alamıyordum ve aç yemek yiyemiyordum, yutkunamıyordum boğaz ağrımdan. Şey yaptık. Serum taktık, antibiyotik kullandım. Geçti. Ateşim de çok çıkmıştı. Fakat antibiyotik öyle bir antibiyotik ki bıraktım kullanmayı ben. 3 tane bıraktım. Neyse. Sonra sen misin o antibiyotiği bırakan? Aradan böyle bir hafta geçti. İyiyim ben artık. Artık iyiyim. Tamam aşkım, anladık. Artık iyiyim. Bir anda böyle bir öksürük. Tatsız bir öksürük. Böyle şöyle bir öksürük böyle. <laughs> Tam da arkadaşıma gideceğim. Hazırlandım falan. Evde oturacağız. Abi bir baktım ben böyle çok üşüyorum. Ama hani çok üşüyorum. Diloş dedim, bana bir şey versene. Bir kazak versene. Ay dedi, sen de dedi babaannem gibi oldun dedi. Üşüyüp duruyorsun falan. Aşkım dedim ben evet biraz fazla üşüdüm. Neyse bana işte şey verdi. Bir kazak verdi. Ben kazağı yedim. Ay yedim ne? Ben kazağı yedim. Yedim, ısındım. İyi geldi. Zaten yemeden ısınamıyorsunuz.
Neyse. Benim üşüme devam ediyor. Böyle bir titremeler falan. Bir yandan da bira içiyorum. Ben bira da çok sevmem. O gün böyle canım çekmiş. Enteresan. Ay dedim, bu biradan mı acaba ben üşüdüm? Alakasız. Ay neden üşüyorum yani ben falan. Akşam da dışarı çıkacaktık. Diloş dedim, sen çık. Ben gelemiyorum. Ben kendimi iyi hissetmiyorum. Ben eve gideyim. Eve geldim. O böyle <laughs> kötü öksürük devam ediyor. Abi bir ateş patladı. O üşüme de üşüme geldi. Üşümenin üstüne bir ateş. 38 derece. Çocuklar, ne olduğumu şaşırdım. Ben uzun zamandır böyle bir şey yaşamıyorum. Hemen tabii antibiyotiğe tekrar başladım. Sonra doktoru aradım. Doktor dedim yetiş, benim bir doktorum var eve geliyor. Mustafa Bey dedim, ben gidiyorum. Bana bir şey oluyor. Ne oluyor bana? Selin Hanım dedi, geleyim dedi, hemen bir test yapalım dedi. Ona göre size ilaç verelim dedi ama çocuklar perişan ediyor, bak perişan hala. Mesela şu anda böyle zor konuşuyorum. O ateş inmek bilmedi. 5 gün, 6 gün. İlaç içiyorsun, ateşin çıkıyor. İlaç içiyorsun, ateşle savaşıyor. Virüs, ha bu arada influenza çıktım ben. Ona göre bir ilaç falan da verdi ama bana mısın demiyor abi, bana mısın demiyor. Bitirdi beni. Hiçbir şey yapamadım. Ağlıyordum bütün gün, her yerim ağrıyor. Ağzım ağrıyor, dişim ağrıyor, başım ağrıyor, kollarım ağrıyor, bacaklarım ağrıyor, bazen başım ağrıyor. Ateş düşürücü alıyorsun, o da böyle kötü kötü terletiyor. Bir türlü geçmiyor. Yani böyle ızdırap. Izdırap. Çeken bilir. Bilmiyorum başınıza geldi mi? Oldunuz mu siz de? Ama Allah korusun. Fakat sakın öyle şey demeyin. İşte Allah korusun lukla duru olacak bir şey değil. Kesinlikle vitamin. Bol D vitamini, bol değil, D vitamininizi almak zorundasınız. Zerdeçal yemek zorundasınız. Elma, portakal, limon, bal, zencefil, avokado, brokoli, karnabahar, D vitamini, C vitamini, prebiyotik. Çünkü antibiyotik kullanıyorsun. Prebiyotik. Sonra ben C vitaminini sabah akşam alıyordum, düşünün. Ya bağışıklık sistemim benim gitmiş, terk etmiş beni. Meksika'ya gitmiş. Ben gitmek istiyordum ya. O gitmiş, bana da söylememiş. Benim de sonradan haberim oldu.
O yüzden size önerim şu ki bir kere kesinlikle vitamin, maske takın. Sokağa çıkarken maske takmak zorundasınız. Başka çareniz yok. Olduk. Benzedik biz de iyice Kore'ye benzedik. Kore'de de, Tokyo'da, Japonya'da, Çin'de bunlar hep böyle fütüristik. Bunlar biliyorlar. Bunlar maskesiz dolaşmıyorlar. Onu söyleyeyim. Biz de aynen maskesiz dolaşmayacağız. Ay biri coştu. Coşturdu. Kaka yaptı herhalde. Sifonu çekti. Tövbe estağfurullah. Ben banyoya girdim diye yani. Bir saattir hiç ses yok. Neyse. Kesmeyeceğim buraları. Aynen böyle izleyin. Hem de benim gibi daha önce hastalanmış olan ya da şu anda hasta olan birileri varsa sizi çok seviyorum. İyileşeceksiniz. Hiç korkmayın. İnsan böyle hiç iyileşemeyeceğim sanıyor. Hiç geçmeyecek sanıyor. Ama geçiyor. Fakat yavaş yavaş geçiyor. Kendinize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bir kere devamlı dinlenmeniz gerekiyor. Serum, ben serum almadım. Çünkü serumun pek yapabildiği bir şey yok. Yani C vitaminini iç, C vitamini zaten yeteri kadar seni koruyor, koruyabildiği kadar. Çünkü virüs iğrenç bir virüs. Atak ediyor. <laughs> Nefret ettim. Ben dua ettim. Her gün nazar duası ettim. Allah'a dua ettim. Virüse dedim git ne olur dedim. Git artık git git benim vücudumdan git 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 beni rahat bırak diye her gün her saat ağlıyordum. Vallahi çok sinirlerim bozulmuştu benim. Yani çünkü durup dururken ne saldırıyorsun sen bana pis virüs? Sen bize ne saldırıp duruyorsun? Kim yaydı bu virüsü? Bin beter olsun ulan yani. Gerçekten bıktım virüsten. O virüs başlıyor, o virüs bitiyor, o virüs bitiyor, o virüs başlıyor. Yani hangisinden, hangisinden, hangisinden kaçacağımızı bilemiyoruz artık yani. Etraf pislik içinde. O yüzden mutlaka ellerinizi devamlı yıkayın. Devamlı yıkayın. Sokaktan eve geldiğinizde ellerinizi yıkayın. Evde çok ayakkabıyla onunla bununla gezmeyin. Sokaklarda her yerde virüs var. Her yer pislik içinde, ben size söyleyeyim. Dikkat edin yani. Dikkatli olmak zorundasınız. Yoksa çekersiniz. Bakayım eksik var mı dedim. Neyse. Sonra işte artık böyle 6. 7. günü falan Ateşim sonunda düştü. 37'ye düştü o da yani hani çok şükür. Antibiyotiğim bitti. Enfluvir diye bir ilaç veriyordu. O da bitti. Fakat prebiyotiğe devam ettim. Çorba içmeye devam ettim. Kendime dikkat etmeye devam ettim. Hep böyle hafif hafif ben bir ara kusma da başlamıştı. O kusma beni çok korkuttu mesela. Bir tane çok güzel bir ilaç verdi. Mide bulantısı ilacı benim doktorum. Onu kullandım falan böyle bir süre. Yemek yiyemedim tabii ki bir süre korkudan, kusmak istemediğim için falan. Ondan sonra tam böyle o ateş mateş geçti. Dedim artık ben ayağa kalkabilirim. Bir arkadaşım var. Arkadaşımla buluşmak istiyorum. Çocuk İzmir'den geldi. Uzun zamandır görmedim falan. Dudaklarım yanmaya başladı. Çünkü bu arada grip de başladı bir noktada. Böyle burnun çok akıyor fena. Ay dedim ne oluyor böyle benim dudaklarım acıyor. Felaket acıyor ama felaket. Böyle uçuklar çıktı bak. İzleri var. Şimdi kapadım tabii. Burada, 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 burada ve burada. Burnumun burasında. Aklımı kaçırıyorum sandım. Ben hayatımda daha önce böyle bir uçuk görmedim ki ben de uçuk çıkar. Çok da geç, zor çıkar, zor geçer. Abi böyle bir uçuk hiç görmedim, hiç duymadım. Yani resimlerimi çektim tabii ki göstermeyeceğim ama Allah'ım çok kötüydü, çok kötüydü, çok kötüydü. Her yerde, her yerde, bütün. Sonra onun geçmesini bekledim. Neyse sonunda işte dün itibariyle uçuklarım da azaldı çok şükür. Vectavir kullandım. Vectavir 4 kutu kullandım. Zaten 20 miligramdı. Küçücük bir böyle küçücük minicik bir şey. 4 kutu şu kadar Vectavir bitirdim. Bakın bu göstereyim. Şundan. Devamlı 2 saatte bir sürüyorsun, böyle tatlı bir kutusu var. 4 saatte, 2 saatte bir sürdüm, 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 attım, sürdüm, sattım, sürdüm, attım, sattım, sürdüm. O kadar çok peki.
Neyse, o da büyük bir ihtimalle yani çok çabuk geçti Allah'tan, böyle çok uçuk gibi değil de daha çok ateşin çıkardığı bir şeydi sanırım o. Ateş yüzünden oldu. Bu arada tabii kötü haberler, kötü olaylar, çok üzücü şeyler oldu biliyorsunuz. Neyse, bahsetmek istemiyorum zaten, yeterince üzüldük hepimiz. Ama diyeceğim şu ki kendinizi koronavirüse hazır sanmayın. Asla hazır değilsiniz. Korona diyorum, influenza'ya. Bu koronadan da beter. Çok fena insanı paçavraya çeviriyor. Çok dikkatli olun. Kendinize dediğim gibi çok dikkat edin. Artık tabii kimse bizi uyarmıyor. Herkes kendi başının çaresine bakıyor ama lütfen maskenizi takın sokağa çıkarken, toplu taşıma yerlerine giderken. Bana bir şey olmaz demeyin. Çünkü oluyor. Ben öyle dedim. Aman ne olacak dedim. Bir influenza'da ne dedim? Gösterdi ne olduğunu. Çok güzel. Fakat kendinizi asla yani üzmeyin, korkmayın. Geçiyor. Sadece olmamaya çalışın. Olursanız da iyi bakın. İşte dediğim gibi sebze çorbası, tavuk suyuna çorba, etli çorbalar ama hafif çorbalar için. Çünkü mide bulanabiliyor. Mide bayağı bulanıyor bu arada. Ondan sonracığıma böyle çok fazla moralinizi bozmayın. Kendinize up tutun. Çünkü up olmanız gerek. Çünkü eğer bağışıklık sistemine saldırdığı için moraliniz bozulursa o zaman biraz daha fazla hastalanabiliyorsunuz. Bana öyle oldu. Benim çok moralim bozuldu. Ben resmen böyle annemle bütün gün videomuz açıktı. Sessiz de onunla konuşuyorduk. Ya güzel oldu bu saçım bu arada. Şurada şöyle tatlı da bir şey de çektim. Bir dakika. Bir saniye. Gibi. Sevdiniz mi bu rengi? Arkası oldu mu bakalım. Ay şurada kalmış.
Şunlar kalmış. Dediğim gibi siz de yazın kendinizi nasıl hissediyorsunuz? İyi misiniz? Sizi çok özledim. Yeni bir sonraki ASMR ne olsun? Ne çekeyim? Bilemiyorum. Olumlama mı çekeyim? Aslında biraz şimdi size tütsü yapayım size biraz. Size biraz temizlik yapayım. Eğer hasta olan varsa, morali bozuk olan varsa sizi biraz iyi edeyim. Bir bakalım şuna. Sanki burada kalmış gibi. Şunu da yapmamışız gibi buna da yapalım. Tamamdır. Oldu sanırım. Oldu bakalım. Aynen. Tamam, güzel oldu. Saçımı da yeni boyadım. Bak burada boya. Boya kutusu orada. Yıkamadım. Üşendim. Bir kere o kadar yorucu bir hastalık. Hiçbir şey yapamıyorsun. Üşeniyorsun. Çok yorgunum. Çok çok yorgunum. Bak şunu yaptım. Şimdi yoruldum. Ama şimdi sizi biraz cleansing, biraz temizleme, biraz şifalandıracağım. Geliyorum. Gelin biraz sizi şifalandırayım. Adaçayı yapalım. Sonra biraz da tarçın yapalım. Hadi. Çünkü bana bunu yapmak iyi gelmişti. Gel bakalım. Şimdi bu adaçayının şifasını, gücünü şöyle kollarınızı uzatın ekrana. Şunu size üfleyeceğim. Şifalanın, iyileşin, kendinizi daha iyi hissedin inşallah. Ateşiniz düşsün, ağrılarınız azalsın, keyfiniz yerine gelsin, yalnız olmadığınızı bilin. Hepimiz hastalandık, geçecek, geçeceğini bilin. Hiç korkmayın, hiç. Şöyle şunun şifasını size doğru üflüyorum, üflüyorum.
Şifayı size üflüyorum. Bunun şifası üstünüze gelsin. Bütün negatif enerjilerden sizi şimdi bu korusun. Bütün pozitif enerjiler yüklesin. Negatifler gitsin. Negatifler gitsin. Pozitifler yüklensin. Bütün negatifleri alsın. Elem tere fişkem gözlere şiş. Elem tere fişkem gözlere şiş. Elem tere fişkem gözlere şiş. Daha yakalım, biraz daha yakalım. Daha ihtiyacımız var. Kendinizi iyi hissedin. Sizi çok seviyorum. Hiç merak etmeyin. Geçecek. İyileşeceksiniz. Sadece biraz dinlenmeniz gerekiyor. Biraz dinlenip oh, şöyle biraz kötü şeyler düşünmeyin. Biraz pozitif şeyler düşünün. Biraz hayatın akışına bırakın kendinizi. Virüse deyin ki rica ediyorum virüscüm çık artık vücudumdan deyin. Ben öyle dedim virüse. Ne olur dedim git artık vücudumdan. Beni rahat bırak dedim. Git artık dedim. Sana burada yer yok dedim. Çekil git dedim. Git artık dedim. Bazen kızdım. Bazen de tatlı tatlı onu ışığa yolladım. Siz de virüsünüzle konuşun. Deyin ki bana çok zarar verme. Lütfen artık biraz git benden. Sıkıldım senden deyin. Artık beni iyileştir diye dua edin. Tamam mı? Ben çok dua ettim. Çok dua ettim. Elem tere fişkem gözlere şiş dedim dedim durdum. Size bu şimdi çok iyi gelecek, söz veriyorum. Birazcık da tarçın yakayım. Tarçın da çok iyi gelecek şimdi size. Bu da pozitif bir enerji yükleyeceğim şimdi size. Kendinizi iyi hissedeceksiniz. Bir an önce iyileşeceksiniz. Çünkü bu hepimize olan bir şey. Bu influenza böyle bir şey. Diğer virüsler de böyle geliyorlar. Biraz vücudunda tutunmaya çalışıyorlar. Sonra bakıyorlar tutunamıyor. Defolup gidiyorlar. Sizinkiler de aynen öyle gidecek. Bak şimdi bu tarçın yandığı sürece o virüs daha fazla sizin vücudunuzda yaşamayacak. Söz veriyorum. Şu anda size bütün iyi enerjileri gönderiyorum. Bak kokla, mis gibi tarçın koktu. Oh, mis gibi de böyle burada. Şunu da söndürelim. Mis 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 mis. Ah, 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 ah.
Ay ne kadar çok oynadı ekran. Bütün negatif enerjilerden şu anda sizi kurtardım. Geçecek. Söz veriyorum. Gelin şimdi o güzel saçlarınızı okşayayım. Okşayayım. Seveyim. Seveyim sizi. Güzel güzel uyutayım. Ben buradayım. Ne zaman isterseniz bana yazabilirsiniz. Yorumların hepsini okuyorum. Kendinizi yalnız hissetmeyin. Hepimiz beraberiz bu dünyada. Yapacak bir şey yok. Başa gelen çekilir. En azından onu en temiz, en yumuşak şekilde atlatmaya çalışıyoruz, tamam mı? Sorunuz olursa söyleyin. Kendimi nasıl iyileştirdiğime dair merak ettiğiniz başka şeyler olursa da söyleyin. Ama dediğim gibi bol bol C vitamini, D vitamini, B vitamini, brokoli, avokado, zencefil, elma, pancar, muz, prebiyotik içeren gıdalar, portakal. Mutlaka bunları tüketin. Taze şeyler tüketmeye çalışın. Kırmızı et çok yememeye çalışın. Balık, hafif balıklar yiyin. Midenizi yormayın. Hastalıkla midenizin savaşmasını durdurun. Sakinleştirin. Uykunuzu alın. Mutlaka güzel güzel uyuyun. Bu çok önemli. Uyku çok önemli. Uyku çok iyileştiriyor çünkü. Sizi çok seviyorum. Bir şey olursa yazın bana yorumlara. Hadi bay bay.